Arkadaşlar merhaba. Şimdi uçan balona şöyle bir bonibon bağladım. Nisan'a sürpriz yapacağım. Nisan aşağıda şimdi oynuyor. Bunu aşağıya yollayacağım ve Nisan şaşıracak ve ona güzel bir bonibon sürprizi olacak. Şimdi yolluyorum bakalım. Nisan gelsene aşağı yukarı. Sürpriz geliyor. Aa Nisan bir sürpriz geldi baksana. Bak bakayım ne var o sürprizde. Bonibon mu var? Oo, bonibon mu oldu? Hadi odana geçelim, yiyelim onu.
Hadi.
Hadi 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 hadi. Ne kadar güzel. Uçan balondan sana hediye mi geldi?
Evet.
Evet, çok güzel bir hediyeymiş ya.
Harika.
Harika.
Bayağı
Evet, bir tane de bana versene. Oo, bana ne renk geldi böyle? Sarı değil bu ya. Bu ne renk Nisan?
Siyah.
Siyah mı bu? İyi bak bakalım, beni kandırma. Ne renk bu? Ben de anlamadım ne renk olduğunu. Kırmızıya da benziyor, pembeye de benziyor değil mi Nisan?
Evet.
Aa, düşürdüm Nisan, bonibonu düşürdüm. Başka bir tane ver bana.
Hmm.
Of ya, Nisan'ın canı sıkıldı bana verince.
Pembe.
Evet, bu pembe, bunu biliyoruz. Evet, bana Nisan pembe bonibon verdi.
Bu siyah.
Aa, sen de düşürdün. O siyah mı? Evet, o zaman bay bay yapalım. Köpek balığına da teşekkür ederim değil mi? Nisan'a sürpriz verdi. Hadi bay bay.
Bye bye.